Şekerleri bana verin. Sonra geçin. Bekliyorum. Ne? Yiyecekleri mi veriyoruz? Olamaz. E, tamam ben her şeyi veriyorum. Ah, beni kandıramazsın. Çikolatayı da aldım. Ah, bir şeyler düşünmemiz gerekiyor. Bunları vermek istemiyorum. Hadi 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 düşün.
Hmm. Oh.
Aa, kesinlikle buldum. Şimdi doğrudan böyle atlamalıyım ve odaya ulaşabilirim. Hadi. Aa, burada bir tane daha vardı hasta. İşte böyle. Burası çok tatlı. Aa, sonra nereye gideceğim? Aa, hayır düşüyorum. Ay, iniş yumuşak değildi. Ama iyiyim. Doktor? Aa, ne yapıyorsunuz burada? Ne? Tatlı mı yiyorsunuz burada? Ya peki ya şekere karşı yasak? İster misiniz? Bana çikolata mı veriyorsunuz? Tamamdır öyle olsun, kabul ediyorum. KitKat'a bayılırım.